Hepinize arkadaşlar, ben Umut, kanalıma hoş geldiniz. Bugün SonOyuncu Bedwars'ta yıllıkta ve aylıkta birinci olan Menthra'nın hesabındayım. Bugün bu hesapla beraber Bedwars oynamaya çalışacağız ve bakalım neler yaşayacağız. Videoya geçmeden önce video konusunda yardımcı olan Menthra yani Mert abiye çok çok teşekkür ediyorum. Ona da buradan selam olsun. Onun da kanalının linki açıklama kısmında olacak. Oradan gidip ona da abone olmayı unutmayın lütfen. Oyuna geçmeden önce videoya like atmayı ve değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Ayrıca açıklamada Discord sunucum var, gelebilirsiniz. O zaman fazla uzatmadan videomuza geçelim. Şöyle bir kalıcı istatistiklerine bakalım. Abi çok iyi ya. Gerçekten çok iyi. Kalıcı da 19.ymuş. Evet, başladık bakalım. Şu an gerildim. Neden gerildim? Çünkü bu hesapla ölmek istemiyorum. Şimdi adam puan falan kasıyor. Chat'te tanklayabilirim falan yazıyorlar. Bu ne abi, ben bilmiyorum. Böyle hızlı satın almam yoktu benim. Neyse şöyle yan takıma hızlı bir şekilde gidelim bakalım. Yan takım oyundan çık, yan takım yardımcı ol bana. Selam. Lütfen lütfen beni yeme. Lütfen lütfen lütfen. Ben Menthra'yım. Aa! Aldım işte bu. İşte bu, at şunları chest'e. Bir dakika, saklandım. Ben Menthra'yım oğlum, yiyeceğim şimdi seni. Gel buraya. Gel buraya. Yedim işte bu. Kırıyorum kırıyorum kırıyorum. Bir dakika, bir tur daha yiyebilirim. Bir tur daha yersem Menthra olduğumu kanıtlayacağım. Gel üstüme. Gel üstüme. Evet. Aynen. Bir daha gel, bir daha gel. Hop. İşte bu, alırım. Aldım bile. İşte bu ya, işte bu. Eyvah, pembe geliyor. Target mı yiyoruz yoksa? Dur, sakin sakin sakin. Hayır, ben daha buna hazır değilim. Hayır hayır hayır, dur. Aa, atladı aşağıya. Ben de senin kafana atladım. Gel bakalım seni. Menthra'yım oğlum ben. Gerçek Menthra'yım. Kılıç aldım, elma aldım. Hayır, düşüyordum, vallahi düşüyordum. Ölsem sıkıntı olmaz muhtemelen ama yine de ölmek istemiyorum. Merhaba. Eyvah, demir seti var, ne yapsak? Bir dakika, şimdi Usta Bao Pro Gaming taktiklerimi göstereceğim size. İyi izleyin burayı. Gel kafama atla bakalım. Hayır, öyle öyle atlama, hayır. Usta Bao Pro Gaming taktiklerimi göstereceğim size. İyi izleyin burayı. Eyvah eyvah, ölmek istemiyorum. Dur, set al, set al, set al, çabuk set al. Set aldım, kılıç ver, çabuk kılıç ver. Yerleri farklı ya. Yerleri farklı, karıştırıyorum. Geldi. Ama adamın lagı var. Hayır hayır, lagı var, lagı var. Vallahi lagı var. Ölmezdim ben ya. Abi öldük. Neyse, o zaman ikinci parta geçelim. Evet arkadaşlar, ikinci partta karşınızdayım. Partta kazanayım. Partta kesinlikle kazanmam lazım. Tamam, ben hemen yan takıma doğru gitmek istiyorum. Şöyle hızlı bir şekilde yükseleyim bakayım. Arkadaşlar bu arada bu tarz videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız videoya deli gibi like atmanızı istiyorum. Like atarak beni aşırı motive ediyorsunuz. Yeşil bana ya bir git yazdı, sonra da foto yazdı. Beni gerçek Menthra sanıyor tabii ki. Foto mu? Bir dakika. Dur, foto alabiliriz ama ben sana yemin ediyorum hiç güvenmiyorum ben sana. Bence fotosunu almıştır. Git buradan, git buradan. Tamam. Menthra oyunda tanındığı için herkes foto istiyor ve şu anda o yüzden aşırı gerginim. Target yemeyiz umarım. Bu arada tekrardan hatırlatmakta fayda var. Menthra'nın kanalının linki açıklama kısmında olacak. Oradan gidin ve abone olun. Güzel Bedwars videoları çekiyor. Ben de şöyle ortayı toplayayım. Eminim Menthra ortayı toplamıyordur ama benim toplamam lazım. Çünkü puan kasmak için oyuncular genelde rush atıyorlar. Ortaya falan uğramıyorlar. Öyle biliyorum, şimdi kesin konuşmak istemiyorum. Neyse ben base'ime gideyim bakayım. Eyvah, bloğum bitti. Tam düşüyordum var ya, ucundan yırttım dur. Neyse ki adam bana blok atmıştı. Oyundakiler de yardım ediyorlar ya, sağ olsunlar. Şöyle eşyaları alıyorum bakayım. Bunlar bana yeter herhalde. Tamam ya, şu an ölmem herhalde. Ben kazanırım ya. Kazanacağım, dur. Bir dakika, orada kırmızı var, onu alabilirim aslında. Sakince yaklaşabilirim. Abi ben fazla heyecanlanmışım. Yol yaparken böyle elim ayağım titriyor. Dur bakayım, dur bakayım. Hayır!
Lan bir bağırdım. Bütün ev yankılandı yemin ederim. Böyle olmaz ki. Adam az önce base'indeydi. Adam az önce base'indeydi abi. Ben saymam bunu. Şu an bütün motivasyonumu kaybettim. Ortada biri var. Gel buraya. Sen kimsin bana dalıyorsun ya? Ben Mensa'yım. Gel buraya gel. Of, ne yapıyorum ben? Ne yapıyorum ben? Oy, çok iyi. Neyse şimdi sırada kırmızı elemek var. Önce yedik, şimdi eleyeceğiz. Hiç görünmez ya abi. Rahat rahat gidelim ya, adam bizi görmesin. Sen bizi görmedin, biz de seni görmedik falan filan. Biz sana geldik böyle. Selam, ben yokum aslında biliyor musun? Evet, çık bakalım. Hop. Çok güzel. Kırdım seni. Aynen öyle. Tabii ben hala göremiyor, vuramadığı için. Biraz trolleyelim bu arkadaşı, dur. Selam. Pandik. Aa, çıktım bir dakika. Eyvah. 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 Çok güzel yedim. Merhaba pembe. Ne yapıyorsun orada? Pembe base'ine takılıyor. Dur ben pembeye bir ziyarete gideyim. Pembe seni yiyeceğim ve kazanacağım. Ne diyorsun bu işe? Ne diyorsun bu işi yapmalıyım değil mi? Arkadaşlar şu anda kazanacağımı düşünenler videoya like attı bence. Bu arkadaşı elememiz gerekiyor. Yükseldim kankacım sana. Şöyle bir yatağını açayım ben senin ya. Selam bu arada, ne haber? Önce seni bir tur keseyim. Oo, sen fena can götürüyorsun, dur. Arkadaşlar kazanıyor muyuz ne? Güzel kazandık bu arada. 3 tane yatak kırdım. Gel bakalım. Seni böyle dokundurmadan aldım. Çok güzel. Ne oluyor? <laughs> Tabut dansı var. Çok iyiymiş lan. Evet, kazandık. O zaman yavaştan videomuzu bitirelim. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Güzel bir video oldu. Bedwars birincisinin hesabında oynadık. Daha fazla bu tarz içeriklerin gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoya like atmayı ve değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Dediğim gibi Mentra'nın kanalı da açıklama kısmında olacak. Oradan gidin abone olun mutlaka. Ayrıyeten açıklamada Discord sunucumuz var. Mutlaka gelin çünkü çekilişler yapmaya başladık. Sizleri de bekliyoruz. O zaman kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.